Üniversite hayatım bittikten sonra çok fazla satış, pazarlama işine merak saldım ailemden.
Aslında mankenlik de yapabilirdin. Hiç teklifler falan oldu mu bilmiyorum.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Olmadı desem yalan olur ama bu işte daha çok para olduğunu öğrendiğim için bu işe yöneldim biraz daha, doğrusunu söylemek gerekirse.
Tamam. Ne kadar süredir bu iştesin? Ne kadar süredir gayrimenkul işindesin?
Gayrimenkul işinde yaklaşık olarak 2 senedir varım.
2 senedir varsın.
Evet.
Güzel.
Yerel bir firmadaydım.
Evet.
Zaten ofisimizi kuralı çok yeni daha.
Hı.
Umarım muvaffak oluruz. Daha kurumsal bir firmada dünya deviyle çalışmak istedim.
Hı.
O yüzden de Coldwell Banker'ı seçtim.
Ayvalık dış talebin, dış alımın çok çok fazla olduğu, dolayısıyla A'da da bizim için önemli.
Hı hı.
Yani şu ana kadar orada maalesef daha önce bir ofisimiz vardı ve istediğim sonuçları da alamadık.
Evet, evet.
Bizim açımızdan başarı, orada başarı diğer yerlerden daha önemli ve değerli.
Evet, evet, kesinlikle.
Orada Coldwell Banker Fark olarak, Mertkan Bey olarak neler yapacaksınız? Bir yıl sonra nerede, 5 yıl sonra nerede olacağız?
Bunu aslında çok uzun cevaplayabilirim ama çok kısa cevaplayayım. Kitabınızda da söylediğiniz gibi çok sevdiğim bir lafınız var. Şans bulduklarınızdır, başarı değiştirebildiklerinizdir diye. Ben Ayvalık'ta birçok şeyi değiştirmeye, ekibimle birlikte fark yaratmaya geliyorum. Herkese hayırlı uğurlu olsun.